Merhaba arkadaşlar, yine bir salep videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün perlit ortamında salep yetiştiriciliği ile ilgili bir uygulama yapacağız. Şu anda şu perlit ortamı, yani bir e, sera içerisinde tavada perlit var arkadaşlar. Bu perlit içerisinde işte gördüğünüz şu tarladan aldığımız e, fidelerimizi dikeceğiz. Bunlar salep fideleri, farklı çeşitlerde. E, yine işte gördüğünüz gibi arkadaşlar e, uygun dikim olgunluğuna gelmiş fideleri bu serada yetiştireceğiz arkadaşlar. Ee, şu anda bulunduğumuz ortam bir sera ortamı arkadaşlar. Hemen gösterelim şöyle ve bu serada bizim e, köklendirme tavalarımız var arkadaşlar. Bu tavallarda işte salep yetiştirme ile ilgili bir deneme yapacağız. Çünkü perlit daha e, gevşek, toprak durumuna göre daha gevşek bir yapıda olduğu için e, yumrunun daha e, büyük ve e, daha uygun şekilde büyüyeceğini tahmin ediyoruz. O yüzden daha önce saksıda denemiştik. Ancak böyle büyük bir ortamda e, çeşitli salep türlerinden işte arılı, serapiyes, e, çayır salebi gibi, topbaş gibi çeşitleri burada e, deneyeceğiz. Burası seramız arkadaşlar. Bizim köklendirme ve uygulama seramız. Burada çeşitli denemeler yapıyoruz. İşte bu e, küçük kısa e, bir alanda da bu görmüş olduğunuz fideleri dikeceğiz ve daha sonra e, bunun gelişim e, sürecini takip edeceğiz. Arkadaşlar burada da yine tarla yetiştiriciliğinde tarlaya diktiğimiz şekilde dikeceğiz. üç santimetre sıra üzeri ve on santimetre sıra arası. Yine derinlik beş santimetre olacak. Ve işte tarlada yaptığımız gibi bir çizik açıyoruz elimizde arkadaşlar. Bunu yastıklara böldüğümüz arkadaşlar tarlada da yapıyorduk aynı sistemi. Burada da aynı şekilde beş santimetre yaklaşık olarak bir derinlik açtık. Bir çizi açtık ve şimdi fideleri dikeceğiz. Fideleri dikerken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta yine işte şu, hemen şöyle alalım fidemizi. Evet, bu fidelerimiz arkadaşlar farklı türler var bunlar içerisinde, daha doğrusu farklı çeşitler var. Perlit ortamına dikeceğiz. Dikerken işte şu şekilde bırakıyoruz. Hemen şöyle alalım şu fidemizi. Evet. Şu beyaz kısım, yaprakların olduğu kısma kadar toprağa gömülmesi lazım. Ee, bunu bu şekilde elimizle açtığımız çiziye yerleştiriyoruz. Yaklaşık beş santimetre işte. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Ee, ve yine üç santimetre arayla e, diğer fideleri de şu şekilde, evet şu ara üç santimetre arkadaşlar. Ee, böylece üç santimetre sıra üzeri şeklinde fidelerimizi tek tek yerleştiriyoruz.
Evet, şu şekilde yerleştirdikten sonra şunu da hemen düzeltelim. Yerleştirdikten sonra arkadaşlar e, bunu e, kapatmak için ikinci bir çizi çiziyoruz hemen e, şu şekilde. Evet, şu şekilde ikinci bir çizi çiziyoruz. İkinci çiziyi çizdiğimizde de arkadaşlar zaten birinci çiziyi otomatik olarak kendisi dolduruyor, kapatıyor. Hafif daha sonra elimizle bir e, şöyle bastırarak tam oturmalarını sağlıyoruz. Evet, yanlarda hafifçe düzelttikten sonra bu şekilde yeterli. İkinci çiziye de yine aynı şekilde arkadaşlar on santimetre sonra ikinci bir çiziyi de açtıktan sonra hemen diğer fidelerimizi de aynı şekilde üçer santimetre arayla ve beş santimetre derinliğe bırakarak dikimi gerçekleştiriyoruz. Evet, şu anda dikimi tamamladık arkadaşlar. Yaklaşık on beş yirmi adet çeşitli türlerden salepleri buraya diktik. Arkadaşlar bu dikimden sonra işte bu sera ortamı bizim uygulama seramız. Seranın içerisinde arkadaşlar perlit ortamında e, salep yetiştiriciliğinin ne boyutta olacağını öğrenmek üzere bir deneme yapmış olduk. Bunu da video ile sizlere sunduk. E, İnşallah bizim tahminlerimize göre daha gevşek yapısı itibariyle e, burada yumruların daha fazla büyüyeceği tahmin ediliyor. E, yaklaşık on beş yirmi gün sonra tekrar bunları söküp yumru gelişimine hep birlikte bakacağız.